Barış, 72 milletin katıldığı en kutsal cem erkanıdır. Cem olma bilinciyle oluşturuldukları ikrarlı bir inancımızda 73 millet yani Güruh-i Naciye'dir. Güruh-i Naciye kurtulmuş, barışa ermiş, güvenlik içerisinden huzurla yaşayan demokratik topluma tekabül eder. Barış için çabalamak en kutsal ibadettir. Tüm inançlı ve ikrarlı insanların da bu kemalatla barış için çaba göstermeleri yönünde ki çağrımızı burada dile getiriyoruz. Gerçek barış hakikatin kabulüyle mümkündür elbette. Her kimliğin, her dilin, her inancın hak katından eşit olduğuna biz inanıyoruz. Hakkın var ettiği bir can bir diğerinden üstün değildir. Her dil, her kimlik, her inanç hakkın varlık deryasından özgün ve güzel bir renktir. Ölümler yaşanmasın, analar ağlamasın, haklar ve inançlar rızalıkla yaşasın, cezaevleri boşaltılsın ve zorunlu süreçlerin mağdur ettiği her can özgürlüğüne kavuşsun. Aynı güneşin altından ısınanlar, aynı ayın altından aydınlananlar, yaşamı da aynı ortak paylaşım kültürüyle yaşayabilirler. Barışa delil uyandırmayı sorumluluk biliyoruz. Asırlardır bu coğrafyanın dağlarından, vadilerinden, dergah ve meydanlarından hak kelamını dile getirmeyi görev bilmiş ocak geleneğinin ardıları olan bizler bu kez daha bu görevi yerine getirmeye ve hak kelamiyle barış için emek vermeye hazır olduğumuzu beyan ediyoruz. Bir olalım, iri olalım, diri olalım. Zaman sahipsiz, mekan rızasız, mazlum çaresiz değildir değerli canlar. Sizleri insanlık aşkıyla, birlik beraberlik aşkıyla, sevgi, ilim, irfan aşkıyla sizleri selamlıyorum. Aşkı niyaz eylerim.